Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz. Evet, gerçek yaşımı gireceğim. İnşallah linç yemem. He. Kız olsun ve yes. Yuhuu.
Anderson Talisca! İşte bu be! İşte bu! İşte bu be! İşte bu!
Çok şükür ya Rabbim. Çok şükür. Çok şükür. Heh, sonunda geldi ya. So Baba TR. Benim eski hesabım. Tamam canım benim. Oo, tamam. Oo, Mr. Beast varmış la bende. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Gel şimdi Mr. Beast'i. Konu. Ne diyorum oğlum ben? The Mountain. Bu da iyiymiş aslında. Biz Mr. Beast'i alalım. Renk. Zaten bunda yok. İfadeler. Olay yeteneği. Bunu kullanalım. H yerine. Tamam. Bunu kullanalım. H yerine. Valla biz bayağı toksik olacağız herhalde. Yetenekler. Animasyon. Bu varmış. Aa, bu var. Tamam. Adımlarımızı bu seçelim. Tamam. Harika oldu. Neymiş bu etkinlikler? O Skibidi tuvalet deş. Oo. Oha. Oy oy oy. Sigmaların oynayacağı işte oyun bu. Oy, Sigmaların oynayacağı oyunu seçtim. Şaka yapıyorum tabii.
Şaka kanka. Şaka yaptık. <laughs> Ne olacak ki?
Oo. Ya ben de niye bu kadar şey tepkiler, neyse. Ah, kasma. Ne olur kasma bu. Pepe ölme Pepe. Ölme be. Lan. Ya lanet olsun. The end. Pepe kasma. Hayır. No. No. Olamaz. Kurtar beni. Ya bu AFK beni kurtar. Ya beni kurt. La bu mal ne yapıyor? Ha. Aha. Hayır. Haydi debil. Debil. Adamsın debil. Haydi lan. Haydi oğlum, haydi debil. Haydi debil. Geç adamsın. Kurtar bizi. Kurtar bizi debil. Oh. Oha debil debil. Ne oluyor? Debil yapma. Hayır. Debil. Ayrıl ya. Püh. Senin kalıbını sıçayım. Bir kasmasa var ya. Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ah. O tung sesi. Ha ha, hayır. Ha. Götüme götüme vurdu, düştüm yere ya. Burası. Sinir krizi geçireceğim. Diyorum, sinir krizi geçireceğim. O gibi tuvalet değil mi?
Skibidi tuvalet mi yoksa Creeper mı? Bence Skibidi tuvalet. Creeper sevmiyorum. Geber. Ha ha ha. Skibidi. Oo, elmas severim. Çok zenginim. Evet. Zenginim. Oo, hayır Creeper, hayır hayır. Creeper patlayacak. Skibidi tuvalet. Biliyor Skibidi die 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 die. Yes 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 yes. Skip skip skibidi.
Bırak oyna diyelim ya. Rahatladım amına koyayım ya.
Lan.
Ne geldi ha? Okey. K2. K2. La. Bebe ölme bebe. Oo. Ah. Yapma. Oh my god. Çıkın lan. Oh.
Es. Kolaydı ya.
Lads.
Oh. 12 kişi elendi mi cidden? 12 kişi elendi.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Bir tek benim şu güzel emojim var ya, Tetrix. Ana bu ne la? Bunu hiç oynamadım. Temple Run. Temple Run'la bu. Oh tamam. Oh. Zıbılda. Yuhu. Lan nasıl takıldı? Allah. Ha, hadi bismillah. Çık lan. Sohbet. Sohbet. Aa! Hayır. Olamaz. Böyle mi gidiyoruz? Ne oluyor? Ya. Ah. Ya çıksana birader. Allah. Oh. Abi finish, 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 finish. Hayır. Hayır. Ayrıl ya. İsterim böyle işe. Ol. Oyna.
Bu son tur bu arada. Ne oluyor? Ah. Lan niye böyle? Oğlum APK mı indirdik lan? What? Çakma Stumble Guys. Lan. Oğlum niye böyleyiz biz, zenciyiz? Gel. Haydi kanka. Aa. Koş. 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 Ha. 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 Haydi. Dostum sen ne yapıyorsun orada? Hadi. Hadi Ciman. Dostum, dostum ne yapıyor? Dostum sen baga girmiş orada birisi. Aha Bibiza. Bu play. Aha bitti. Ah. Ben yine hala zenciyim ya. Kafam parlıyor, şuna bak. Yine öyleysem var ya çıldırırım. Parlamak istiyorum, benim kafam parlama. Heh tamam. Şöyle ya. Çok güzel geçtik. Woohoo. Gel lan. Ben sevdiğim şey bu. Ben bununla çok iyiyim. Woohoo. Xaviçe Xavaraskeli. Oy. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Ya bir susun ya. Susun bir ya. Susun lan! Susun dediğim zaman susacaksınız ha!
Bu ne yapıyor? Oha. Icardi. Aa. Biz hala hayattayız. Haydi bakalım bir birinci olalım ya son turda. Aha. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Haydi. Allah. Düşme yere. Yere düşmeyeceğiz. Hayır. Hayır. Lan ne oluyor? Anasını ya. Elenin lan. <clears throat> Ama hadi bir kişi daha elensin. Yes! İşte bu.
Anderson Talisca! İşte bu be! İşte bu! İşte bu be! İşte bu!
İso Baba TR. Oy Sigma ya.
Ya bir susun ya. Susun bir ya. Susun lan!
İşte bu. Yeah boy. Son turda kazandık. Artık içim rahat. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutun. Opsiyonel. Demin dediğim.
Ya bir susun ya. Susun bir ya. Susun lan! Susun dediğim zaman susacaksınız ha!
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.